Merhabalar değerli çocuklar. Anlatım bozukluğunun ikinci bölümünü anlatacağız bu videoda. Daha önceki videomuzda anlatım bozukluklarının birinci bölümünü anlatmıştım. Birinci bölümde anlatım bozukluklarını anlam bakımından anlatım bozuklukları şeklinde, yani sözcüklerin yanlış kullanılması, e, anlam karmaşasına sebebiyet verecek kullanımlar e, gibi. Ama bu sefer daha çok teknik olarak, yani bir nevi formüllü bir e, anlatım olacak. Peki nasıl olacak bu? Anlatım bozukluklarının ikinci kısmında yapısal anlatım bozukluklarını, yani dil bilgisi bakımından meydana gelen anlatım bozukluklarını sizlere anlatmaya çalışacağız. Bunun birincisi, bunun birincisi özne yüklem uyumsuzluğudur. Birinci e, anlatım bozukluğu sebebimiz özne yüklem uyumsuzluğu. Özne yüklem uyumsuzluğu üç şekilde olur. Kişi bakımından, tekillik çoğulluk bakımından ve özne eksikliği bakımından. Özetle anlatmaya çalışıyoruz değerli çocuklar. Siz daha ayrıntılı çalışabilirsiniz başka kaynaklardan. Özetle konuyu anlatıp birkaç soru çözeceğiz. Ben ve annem hastaneye gitti. Bakın, ben, annem. İkisi beraber ne oluyor? Biz, değil mi? Biz. Gitti. Kim gitti? Biz gitti diyebilir misiniz? Hayır, o. Normalde bu ikisi arasında ne olması gerekiyor? Kişi bakımından uyum olması gerekiyor ki burada bir uyum yok. Bu uyumu, yakala, uyumu yakalayabilmem için ne yapmam lazım? Burayı da biz haline getirmem lazım. Biz. Peki bunu nasıl biz haline getiririm? Buraya K harfi getirirsem ne olur? Ben ve annem hastaneye gittik olur. Demek ki cümlenin doğru şekli böyle olacak. Bu ne oluyor? Bu kişi bakımından uyumsuzluk oluyor. Yani kişilerin tekilliği, çoğulluğu bakımından birazdan örnekleri göreceğiz. Bu kişi bakımından. Gelelim tekillik çoğulluk bakımından nasıl oluyor? Onun örneğini incelemeye. Bununla ilgili dikkat etmeniz gereken çok önemli bir husus var. Tekillik çoğulluk bakımından öznenin insan olup olmaması önemli. Eğer özne insan ise, mesela çocuklar, mesela öğretmenler. Özne insan ise yüklem tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Yani burada çoğul, burada ister diyor mesela. İster de diyebilir, isterler de diyebilir. Demek ki özetle eğer özne insansa yüklem tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Bakın doğru, doğru. Ama özne insan dışındaki bir varlıksa, mesela kuşlar. Kuşlar ne de güzel uçuyorlar, yanlış. Eğer özne insan dışındaki bir varlıksa Yüklem her zaman tekil olur. Bakın, eğer özne insan dışındaki bir varlıksa yüklem her zaman tekil olur. Kuşlar uçuyorlar demeyiz, kuşlar uçuyor deriz. Her halükarda tekil de olsa çoğul da olsa yüklem tekil olacak. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. Eğer kuşlar, ağaçlar, böcekler kişileştirme sanatı vasıtasıyla kişileştirilmişlerse onlar da insan gibi değerlendirilecek. Bunu da unutmayın. Gelelim tekillik çoğulluk bakımından da gördük. Özne eksikliği bakımından nasıl oluyor? Bunu da hemen görelim. Herkes film izliyor. Kitap okumuyor. Sınavlarda en çok sorulan soru tiplerinden biridir bu çocuklar. Buna dikkat edelim. Herkes film izliyor, kitap okumuyor. Bu tür durumlarda ortak bir öğe vardır. Film izleyenler ve kitap okuyanlar ve okumayanlar aynı kitledir. Fakat burada öznede bir belirsizlik var. Şöyle ki herkes film izliyor dersek bu özne, yani bu herkes öznesi hem izliyor hem de okumuyor e, fiilleri, yüklemleri için kullanılmış. Ama herkes izliyor'a uydu mu? Uydu. Herkes izliyor. Ama herkes okumuyor diyebilir misiniz? Hayır diyemezsiniz. Peki ne yapmamız lazım? Şuraya hiç kimse öznesini getirmemiz lazım. Burada demek ki bir özne eksikliği var. Evet. Biz buna da ne diyoruz? Özne eksikliği bakımından anlatım bozukluğu. Demek ki özne yüklem uyumsuzluğu bakımın, uyumsuzluğu kişi bakımından, tekillik çoğulluk bakımından ve özne eksikliği bakımından olmak üzere üç örnekte incelenebilir değerli çocuklar. Yapı bakımından ikinci anlatım bozukluğu ise eklerle ilgili yanlışlıklardır. Cümlede eklerin eksik ya da fazla kullanılması veya yerinde kullanılmaması anlatım bozukluğuna yol açar değerli çocuklar. Hemen örneklerle bunu da anlatmaya çalışalım kısaca. Biz okumasını seven bir sınıfız. Şimdi okumasını diyor. Okumasını seven. Okumasını demeyiz, ne deriz? Okumayı, değil mi? Okumayı. Okumayı seven bir sınıfız. Burada ne yapılmış? Fazla ek kullanılmış. Okuması, okuması, okumasını bu ekleri yanlış kullanmış. Bunun doğrusu nedir? Biz okumayı seven bir sınıfız. Ek yanlışlığından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu. İkinci örneğimize bakalım. Hayat kime ne göstereceğini bilemeyiz. Burada bir eksiklik var. Aslında buna tamlama yanlışlığı da diyebiliriz. Bir ek eksikliği var. Bunu nasıl düzeltiriz? Hayatın kime ne göstereceğini bilemeyiz. Buradaki ın eki eksikliği, yani e, ek eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu vardır değerli çocuklar. Bu bundan ibarettir aslında. Eklerle ilgili yanlışlıklar diyoruz biz buna.
Üçüncü olarak öğe eksikliğinden bahsedebiliriz. Öğe eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu da olur. Daha önce özne eksikliğinden, özne uyumsuzluğundan bahsettik. Bu maddeden sonra yüklemden de bahsedeceğiz. O yüzden biz burada e, dolaylı tümleç, yani yer tamlayıcısı ve ve nesne eksikliğinden bahsedeceğiz değerli çocuklar. Cümlede kullanılması gereken bir öğenin bulunmaması anlatım bozukluğuna yol açıyor. Peki nasıl olacak? Şimdi hemen örneği üzerinde anlatalım. Ben öğretmenime inanır ve severim. Bu cümleye dikkat edelim. Ben öğretmenime inanır ve severim. Şimdi bakın burada ortak öğe nedir? Öğretmen. Çünkü inandığım öğretmen. Öğretmenime inanır, öğretmenime severim diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Peki bunu nasıl düzeltiriz? Şöyle düzeltebiliriz. Ben öğretmenime inanır ve öğretmenimi severim. Bakın buraya baktığımız zaman ben öğretmenime inanır ve öğretmenimi severim. Bu kısmı getirdiğimiz zaman ne yapmış olur? Ee, anlatım bozukluğunu gidermiş oluruz. Hemen devam edelim ikinci örnekle. Neden en çok şairlere kızarlar ve korkarlar? Neden en çok şairlere kızarlar ve korkarlar? Bakalım. Kızdıkları şairler, korktukları şairler. Ama şairlere kızarlar. Doğru da şairlere korkarlar diyebilir miyiz? Olmaz. Peki ne deriz orada biz? Bakın anlatım bozukluklarını çözmek için öncelikle teşhis koymamız lazım. Yani o bozukluğun kaynağı nedir onu bulmamız lazım. Sonra o bulduğumuz şey neyse anlatım bozukluğunun sebebi de odur. Şairlere deriz değil mi? Şair. Şairlere. Şairlere. Pardon özür dilerim. Şairlere dedim. Şairlerden. Şairlerden. Şairlerden korkarlar. Bakın burada da şairlerden kelimesi lazımmış. Şimdi bunların hangi öğe olduklarına bakalım. Ben öğretmenime inanır ve öğretmenimi severim. Severim kimi? Kimi sorusunu sorduğumuz zaman bize neyi verir? Kimi sorusu buraya vermiş ya. Bu nedir? Nesne. Demek ki burada ne varmış? Nesne eksikliği varmış. Gelelim buna. Neden en çok şairlere kızarlar? Şairlerden korkarlar. Şairlerden, kimden? Kimden sorusu bize neyi verir? Kimden, kime, değil mi? Neye, neyde? Bize neyi verir? Dolaylı tümleci verir. Demek ki burada da ne eksikmiş? Dolaylı tümleç eksikmiş. Böylece dolaylı tümleç ve nesne eksikliğine de örnek vermiş olduk. Şimdi gelelim yüklem eksikliğine.
Yüklem eksikliğinde sıralı ve bağlı cümlelerde özellikle değerli çocuklar, sıralı ve bağlı cümlelerde iki cümlenin bir yükleme bağlanamaması sonucu. Az önce ortak öğeydi. Bak dikkat ederseniz öğe eksiklikleri hep ortak öğeden kaynaklanan anlatım bozuklukları. Ortak nesne, ortak dolaylı tümleç, ortak özne. Bunların birine uyup birine uymaması sonucu oluşur. Anlatım bozukluğu meydana gelir bu şekilde. Yüklem eksikliği bazen ikinci bir eylemin kullanılmaması ya da eylemin ortak kullanılması ile oluşur. Yani ortak değildir ama ortak gibi kullanılır. O zaman bozukluk oluşur. Hemen örnek verelim. Ben evime, o işine gitti. Burada dikkat ederseniz benim evime gitmem söz konusu, onun da işine gitmesi söz konusu. Fakat gitti eylemi, o gitti uyuyor. Ama ben gitti uyuyor mu? Uymuyor. Demek ki ben öznesine başka bir yüklem gerekiyor. Peki o zaman bunu nasıl düzeltebiliriz? Bunu da hemen düzeltelim. Ben evime gittim, o işine gitti. Gördüğünüz gibi burada gittim eylemini getirdiğimiz zaman ne yapmış oluyoruz? Yüklemini getirdiğimiz zaman bozukluğu gidermiş oluyoruz. Demek ki burada ne eksikliği varmış? Yüklem eksikliği. Bir örneğe daha bakalım. Evimiz küçük, bahçesi de güzel değildi. Yine burada dikkat ederseniz ortak öğe, ortak öğe gibi kullanılıyor. Yani şöyle, evimiz küçük, evimiz bahçesi güzel değildi gibi bir anlam ortaya çıkıyor. Bunu düzeltmek için şöyle yaparız. Evimiz küçüktü. Burada bir ek fiil yeterli oluyor. Evimiz küçüktü. E, ek fiil yanlışlığı da deniyor zaten bazı e, yerlerde. Çünkü farklı kaynaklarda bu e, eksiklikler farklı şekillerde anlatılabiliyor. E, ek fiil eksikliği olarak da anlatılabilir bu. Evimiz küçüktü, bahçesi de güzel değildi. Evet. Burada da olumluluk, olumsuzluk anlamında fiiller, yani yüklem biri olumlu, biri olumsuz, ikisi bir yere bağlanmış. Oradan kaynaklı bir anlatım bozukluğu çıkmış. Bunu tamamlamamız, yüklem yapmamız gerekiyor. Sırada tamlama yanlışlıkları var. Tamlama yanlışlıkları, tamlama yanlışlıkları çoğunlukla isim ve sıfatların aynı tamlanana bağlanması sonucu oluşan bir anlatım bozukluğudur. Bu nedenle isimlerle sıfatların aynı tamlanana bağlandığı kullanımlara dikkat etmek gerekir. Şimdi şöyle bir örnek yazmak istiyorum burada. Tamlayan tamlanan nedir diye bilelim için. Evin kapısı. Şimdi bu evin kapısında, evin kapısında ev tamlayandır, kapısı tamlanandır. Ev tamlayandır, tamlayandır.
Kısaca yazıyorum. Tamlanan. Tamam mı? Bu durumda ne oluyor? Burada tamlayanla tamlanan arasında bir uyum sorunu yaşanabiliyor. Bunu sıfatlar için de düşünebilirsiniz. Mesela sarı kapı. Değil mi? Sarı kapı derseniz bu da bir sıfat tamlamasıdır. Nasıl oluyor? Şimdi görelim. Özel ve kamu kuruluşları iki gün tatil edildi. Bakın, kamu kuruluşu bir tamlama mıdır? Evet, bir tamlamadır. Bir isim tamlamasıdır. Kamu kuruluşları. Peki kamu kuruluşları güzel. Kuruluş kelimesini hem kamuya hem de özele ortak kullanmış burada. Ama özel kuruluşları der miyiz? Hayır. Peki bu cümleyi nasıl düzeltiriz? Bu cümleyi şöyle düzeltiriz. Hemen düzeltelim şurada. Özel, özel kuruluşlar veya kurumlar da diyebilirsiniz tabii. Özel kuruluşlar ve kamu kuruluşları iki gün tatil edildi. Gördüğünüz gibi buradaki tamlayan, bakın kuruluşları, yani e, buradaki tamlayan buraya uy, tamlanan buraya uymuyor. Yeni bir tamlanan e, lazım buraya. Bunu da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Biz buna ne diyoruz? Tamlama yanlışlığı. Bir örnek daha. Derste belgisiz sıfatları ve işaret sıfatlarını işledik. Bakın bu doğru kullanılmış. Eğer şöyle yapsaydı, derste belgisiz ve işaret sıfatlarını işledik deseydi, o zaman ne olurdu? Yanlış olurdu. Doğrusu ne? Doğrusu bu. Buradaki sıfatları olacak. Yanlışlık nasıl yapılıyor? Derste belgisiz ve işaret sıfatlarını işledik derse belgisizlik ifadesini sıfata da bağlamış oluyor. Dolayısıyla biz bunu nasıl düzelteceğiz? Derste belgisiz sıfatları ve işaret sıfatlarını işledik. Yani bu örnek doğru bir örnek değerli çocuklar. Değerli çocuklar, bu anlatım bozukluğu konusu e, epey <clears throat> geniş bir konudur aslında. Ben size mümkün olduğu kadar özet anlatmaya çalıştım. Farklı kaynaklarda farklı e, anlatım bozukluğu sebepleri de karşınıza çıkabilir. Şaşırmayın. Siz daha detaylı çalışın. Zaten derste de size daha detaylı bir şekilde örneklerle size de yaptırarak, çözdürerek anlatıyoruz. Burada amacımız bir e, kayıt bırakmak, e, bir tekrar kaydı. Yani çalışmış olan öğrenci acaba şu neydi diye bir tekrar etmek isterse hızlıca baksın, kısa sürede bunu bir izlesin, elinde bir kaynak olsun diye bu videoyu çekiyorum ben. Dolayısıyla özetle, çok özetle anlatmaya çalışıyorum. Bir de bağlaç yanlışlıklarına bir örnek verelim size. Bağlaçlardan bazıları olumlu, bazıları olumsuz yargıları birbirine bağlar. Bu durumda e, uymayan anlatım bozukluğuna sebep olur bu duruma uymayanlar. Yani bakalım, bakın babam bir dediğimi iki etmez ama her zaman oyuncak alırdı. Şimdi bakın bu olumlu bir durum mu? Evet. Olumlu bir durum mu? Evet.
Şimdi ama, fakat, lakin gibi ifadeler e, biri olumluysa biri olumsuz, biri olumsuzsa biri olumlu e, şeklinde çalışır. Yani cümlenin yönünü tersine değiştirir. Babam bir dediğimi iki etmez ama yani bunun tersine bir şey demesi lazım. Dolayısıyla buraya ama olmaz. Ve olabilir. Üstelik olabilir. Bu bağlaçları kullanabiliriz. Buna biz ne diyoruz? Bağlaç yanlış. Babam bir dediğimi iki etmez. Üstelik her zaman oyuncak alırdı. Oldu. Çok çalışkandır ve hep düşük not alır. Bakın çok çalışkandır artı, hep düşük not alır eksi. Normalde eksi artı olduğu zaman artı eksi eksi artı ama fakat lakin gelmesi lazım. Ve olmaz. O zaman buraya ne gelebilir? Ama, fakat, lakin gibi bağlaçlar gelmesi lazım. İşte biz buna da ne diyoruz? Bağlaç yanlışlığından kaynaklanan anlatım bozukluğu diyoruz. Şimdi de birkaç soru çözerek konuyu pekiştirelim değerli çocuklar. Evet değerli çocuklar, konuyu özetle anlattıktan sonra şimdi de beş adet soru çözerek konuyu pekiştirmeye çalışalım. Bunlar da bize örnek olsun. Lütfen soru çözümlerine dikkatli bir şekilde bakalım. Şiirin kaçıncı dizesinde anlatım bozukluğu vardır? Hemen bakıyorum. Bir çocuk çizdim anne. Yıllar boyunca aynı kalmış. Nice şiirler onu yazmış. Hep derinlerde saklamış. Hep derinlerde saklamış kısmına dikkat edelim. Burada ne olabilir? Hep derinlerde saklamış kısmında hemen neyi sorusu geliyor aklımıza, değil mi? Neyi sorusu aklımıza geliyor. Neyi derinlerde saklamış? Hep derinlerde saklamış. Neyi? Değil mi? Onu mesela. Onu derin. Evet. Bir çocuk çizdim anne. Yıllar boyunca aynı kalmış. Nice şiirler onu yazmış. Hep derinlerde onu saklamış. Şiir derinlerde onu saklamış. Onu. Neyi sorusunun cevabı neydi o zaman? Değil mi? Nesne eksikliği. Nesne eksikliği. Dolayısıyla burada nerede anlatım bozukluğu var? Dördüncü dizede. Peki doğru mu? Hemen kontrol edelim cevabımızı. Evet. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır diye soruyor direkt. Hemen bakalım. Aldığı cezayla her türlü aktivite, aktivitelerden men edildi. Bakın, aldığı cezayla her türlü aktivitelerden, her türlü zaten bir çoğul anlamı taşıyor. Her türlü aktivitelerden değil, aktiviteden. Ler burada ne olmuş? Fazla kullanılmış, gereksiz kullanılmış. Dolayısıyla, dolayısıyla anlatım bozukluğu burada var. Ama diğer şıkları da okuyoruz. Saldırgan tavırları etrafındakileri huzursuz ediyor. Bir sorun yok. Ülkesine faydalı olmak adına didiniyordu. Bir sorun yok. Duygularını anlatabilmek için bir insanı, bir duygularını anlatabilmek bir insanı şair yapmaz. Burada da bir sorun yok. Evet, cevap A olması lazım. Kontrol ediyoruz. Evet.
Üçüncü soruya geçiyorum hemen. Bu cümledeki anlatım bozukluğunu bozukluğu aşağıdakilerden hangisiyle giderilebilir? Bu tür sorularda değerli çocuklar, öncelikle elimizdeki cümlenin, örnek cümlenin anlatım bozukluğunu tespit etmemiz lazım. Bakalım, onu çok seviyor ve buna karşılık beklediği ilgiyi göremiyor. Onu çok seviyor ve buna karşılık beklediği. Bakın, burada bir bağlaç var, dikkat edelim. Ee, onu çok seviyor artı. Karşılık beklediği ilgiyi göremiyor eksi. Şimdi biri artı eksi veya eksi artı olduğu zamanlarda ne yapıyorduk? V'yi kullanmıyorduk. V, üstelik bunlar olmaz. Hem hem olmaz. Peki ne olur? Ama fakat lakin olur. Dolayısıyla burada da C şıkkına baktığımızda V sözcüğü yerine ama getirerek bunu düzeltebilir miyiz? Evet, düzeltebiliriz. Cevap C şıkkı olmalıdır. Hemen kontrol ediyorum. Evet. Bakalım dördüncü soruya. Metindeki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Bakalım, oyun çocuğun boş zamanlarını doldurma aracı olarak görülmemelidir. Bir sorun göremedim. Bazı yetişkinlerin oyunu bu şekilde düşündükleri görülür. Bir sorun göremedim. Oyun gerçek ve önemli bir eğitim aracıdır oysa. Bir sorun yok. Oyun çocuğun hayal gücünü, yaratıcılığını geliştirir, yardımcı olur. Evet, şuraya bakalım. Yardımcı olur. Hemen aklımıza şu soru geliyor mu? Neye yardımcı olur? Değil mi? Oyun çocuğun hayal gücünü, yaratıcılığını geliştirir, yardımcı olur. Yaratıcılığını yardımcı olur diyemeyiz. O zaman ne diyeceğiz? Yaratıcılığına yardımcı olur. Neye sorusunun cevabı burada ne olmuştur? Olmamıştır. Dolayısıyla burada ne eksikliği vardır? Dolaylı tümleç eksikliği vardır. Hangi cümlede anlatım bozukluğu var? Dördüncü cümlede. Peki doğru mu? Kontrol edelim. Evet. Son bir soruyla dersimizi bitiriyoruz. Cümlesindeki anlatım bozukluğunun benzeri hangisinde vardır? Ne demiştik? Öncelikle buradaki kusuru, hatayı bulmamız lazım. Yaşlı asker meçhul genci süzüyor ve içten bir hayranlık duymaya başlıyordu. Yaşlı asker meçhul genci süzüyor. Yaşlı asker süzüyor. Yaşlı asker hayranlık duymaya başlıyordu. Kime sorusunu hemen burada sorabiliyorum ben. Kime? Yaşlı asker meçhul genci süzüyor ve gence, meçhul gence veya ona, ona hayranlık duymaya başlıyordu. Demek ki burada ne var? Kime sorusunun cevabı eksik. Demek ki burada ne var? Dolaylı tümleç eksikliği var. O zaman benim şıklarda neyi bulmam lazım? Dolaylı tümleç eksikliği. Hemen bakıyorum. Deneme yazarı sözcükleri büyük bir dikkat ve özenle bir araya getirerek oluşturur. Dikkat, özen, burada gereksiz sözcük kullanımı var ama bir dolaylı tümleç eksikliği yok. Öykülerini sade ve temiz bir Türkçe ile yazmış, Çehov tarzını benimsemiştir. Hemen nerede sorusunu soruyorum ben burada. Nerede?
Nerede Çehov tarzını benimsemiştir? Öykülerinde, değil mi? Demek ki burada ne kullanması gerekiyor? Bir dolaylı tümleç eksikliği var. Öykülerinde Çehov tarzını benimsemiştir. Bu durumda ne diyeceğiz biz? Bu durumda dolaylı tümleç eksikliği vardır diyeceğiz burada. Diğerlerine de bakalım. Sınıflandırma olmasaydı birçok canlılarla ilgili bilgi gelecek, bilgi gelecek kuşaklara aktarılmayabilirdi. Burada az önceki gibi birçok ve lar eki, lar burada gereksiz kullanılmış ama örneğimize benzer değil. Metinler gerçeklikle ilişkileri, işlevleri ve yazılış amaçları bakımından sınıflandırılırlar. Burada da dolaylı tümleç eksikliği yok. O zaman cevabımız B şıkkı olmalıdır diye kontrol ediyorum. Evet. Değerli çocuklar, bu dersimizde bu kadar. Dediğim gibi son derece özet olarak, yani konuyu çalışmış olan biri hani bir bakayım ne vardı, bu konu tam olarak neydi diye baksın diye veya hiç konuyu bilmeyen birine bir giriş olsun mahiyetinde bir anlatım yaptım. Farklı kaynaklarda farklı anlatım maddeleri de olabilir. Benim amacım size özetle konuyu hatırlatmak veya çalışacağınız zaman size tekrar edebileceğiniz, elinizde, elinizin altında, telefonunuzu hemen tıklayıp izleyebileceğiniz bir video oluşturmak. Umarım sizlere faydalı olur. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol çalışalım, sistemli çalışalım, bol kitap okuyalım değerli çocuklar.